Evet, test 2 ile devam ediyoruz sayı kümelerinde. Verilen işlemin sonucu nedir? Şimdi burada ifadeleri toparlayacağız önce. 1 bölü 3'e dokunmuyorum. 1 bölü 3 eksi. Burada payda eşitleyeceğim. Pratik olarak şimdi burası 1 ya. Normalde burayı 9 ile çarpacağım. Tabii ben pratik olarak direkt şöyle yapacağım. 9 çarpı 5 45 eksi 25 20 bölü 9 yaptı yukarısı. Bölü aşağısı da 2 bölü 3. Şimdi bunu da şöyle yaparım. 1 bölü 3 eksi birinci kesri aynen yazarım 20 bölü 9. İkinciyi ters çevirip çarparım. Bölme de kesirli sayılarda bu şekilde yapıyorum. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Buradan ne gelecek bu? Şurayı sadeleştirdiğim zaman 20 bölü 2 10 olacak. 9'da 3'ü sadeleştirdim. Şurada 3 kalır. 3'e böldüm her birini. 1 bölü 3 eksi 10 bölü 3. Yani 1 eksi 10 eksi 9 bölü 3 geldi. Bu da eksi 9 bölü 3'te 3 yapar. Eksi 3 diye yazarım. Cevabım C oldu. Geçtim ikinci soruya. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi burada sayıları yerine yazalım bir. Kırmızı dikdörtgen 1 bölü 3. Diğeri çarpı eksi 6. Parantez açıyorum sonra. Şuradaki parantez. 12 altıgen. Dikdörtgen 1 bölü 3. Eksi şuradayım şu an. Üçgen var. Eksi 6 çarpı 12. Şimdi burayı toparlayalım biraz. Şimdi birincisi 1 bölü 3 çarpı eksi 6. Eksi 6 bölü 3'ten eksi 2 çarpı 12 çarpı 1 bölü 3. 12 bölü 3'ten 4. Şurası ise eksi 72 yapıyor. Eksi 6 çarpı 12 eksi 72. Önünde de eksi var, artı 72. 4 artı 72 de ne olacak? 76 olacak. Yani içerisi de 76 oldu. Eksi 2 çarpı 76. Eksiyi başa koydum. 2 çarpı 76 da ne yapar? 152 yapar. Yani eksi 152 oldu. Cevabım D oldu. Üçüncü sorudayız. 2020 TYT sorusuymuş bu da. Düz bir arazide yer alan bir bina ile bir ağacın yükseklikleri farkı 8 metredir. Yükseklik arasındaki fark. Bir süre sonra ağacın yüksekliği 2 katına çıkıyor ve bu fark 3 metreye düşüyor. Şimdi o zaman şöyle bir durum olacak. Fark azalmış. Şöyle bir durum olacak. Bir kere binanın yüksekliği ağacın yüksekliğinden daha fazla ilk durumda. Çünkü öbür çeşit fark düşmezdi. Şöyle bir fark var. Binanın boyu sabit olacak. B olsun. Ağacın boyuna da A diyelim. Şuraya A diyelim. Şimdi birinci durumda B eksi A. Binanın boyundan ağacın boyunu çıkardığım zaman bu fark 8 metreymiş. Şuradaki aradaki fark 8 metre. Şimdi bir süre sonra ağacın boyu 2 katına çıkıyor. Şimdi ağacın boyu 2 katına çıkarsa iki durum var. Birincisi A'yı 2 artırırsam 2A yine binadan küçük olabilir.
Yani B eksi 2A aradaki fark 3 olabilir. Bu birinci durum. Diğer durum ise ağacın boyu bu sefer 2 katına çıkınca 2A B'den büyük olabilir. 2A eksi B 3 olabilir. İki durum var burada. Zaten o yüzden hangileri olabilir diyor. Şimdi o zaman bu iki durumu değerlendireceğim. Kesin olarak bildiğim ilk baştaki fark B eksi A 8. Şimdi B eksi A 8 iken B eksi A 8 iken şurada B eksi 2A'yı 3 alırsam, B eksi 2A'yı 3 alırsam bana neyi soruyor? Binanın yüksekliği, yani B'yi mi soruyor? B hangileri olabilir? B'yi bulmak için şöyle yaparım o zaman. Yukarıyı eksi 2 ile çarparsam ben. Eksi 2 ile çarpıp tarafı tarafa toplayacağım. Tabii ikinci derecenin denklemleri iki bilinmeyenli denklemleri ayrıca işleyeceğiz ama burada bu denklemi nasıl çözeriz onu bulmaya çalışıyoruz. Eksi 2b artı b eksi b yapar. Artı 2a eksi 2 çarpı eksi 2 artı 2a eksi 2a sadeleşti. Eşittir. 8 çarpı eksi 2 çarpı 8 eksi 16 artı 3 eksi 13. Eksi b eksi 13 ise b 13. Yani 13 olabilir binanın yüksekliği. Bunu bulduk. Diğer durum da şu. B eksi a 8, bu sefer 2a eksi b'yi ben ne alacağım? 3 alacağım. Hani eğer ağacın boyu 2 katına çıkınca binayı geçiyorsa. Bu durumda ne olacak? Bu durumda da şu olacak. Direkt taraf tarafa toplayıp önce a'yı bulabilirim burada. B eksi b gidecek. 2a eksi a, a 8 artı 3 11. B eksi a 8'di. Yani b eksi 11 8 ise bu sefer b'yi 19 bulurum binanın boyunu. Yani iki durum var. Binanın boyu 13 iken ve binanın boyu 19 iken diye düşünebileceğim. Binanın yüksekliği hangileri olabilir? 13 ve 19 diyeceğim. Cevabım ne oldu? 1 ve 3 oldu. Doğru cevap C seçeneği. Devam ediyorum. Eksi 3 bölü 5 sayısı N, Z, Q, Q üssü ve R sayı kümelerinde kaç tanesi birer elemandır? Şimdi eksi 3 bölü 5 doğal sayı değil. Tam sayı değil. Rasyonel sayıdır. Her rasyonel sayı aynı zamanda reel sayıdır. İrrasyonel olamaz. İki tanesinin elemanıdır. Cevabım B oldu. Devam ediyorum. Aşağıdaki önermelerden hangileri doğrudur diyor. Eksi 3 bir doğal sayı mı? Hayır. Bu doğal sayı değil. 0 tam sayı mı? 0 bir tam sayı. Eksi 3 bölü 7 rasyonel sayı mı? Evet. A bölü B şeklinde yazabiliyor. Kök 3 reel sayı mı? Zaten reel sayı en geniş sayı kümemdi. Bu da doğru. 2, 3 ve 4. Cevabım E oldu. Geçtim 6. soruya. Muhammed öğretmen sayıları kümelere göre sınıflandırmak için tahtaya renkli çemberler çizip öğrencilerinden kağıtta yazan sayıları ait olduğu kümeye yapıştırmalarını istiyor. Buna göre işte verilen sayı kümelerinin numarasına göre yapıştıran kağıtlardan kaç tanesi yanlıştır? Şimdi bir tam sayı sıfırı buraya yerleştirebilirim. Sıkıntı yok. Tamam.
Kök 5 ikincisi neymiş? Reel sayı. Kök 5 bir reel sayıdır. Bu da doğru. Yanlış yerleştirilen yok. Şimdi buraya gelelim. 3 ne? Rasyonel sayı. 0 da eksi 1 de 1 bölü 3 de rasyonel sayıdır aynı zamanda. 3'ün hepsi doğru yerleştirilmiş. Bunda da sıkıntı yok. 4'e gelelim. 4 irrasyonel sayılar. Şimdi irrasyonel sayılarda 0 yok. Eksi 1 yok. 1 bölü 3 yok. Bunlar rasyonel sayı. Sadece kök 5 var. Burada 3 tanesi yanlış yerleştirilmiş. Tamam. 5 ne doğal sayı? 0 doğal sayı ama eksi 1 doğal sayı değil. Burada da bir tanesi yanlış yerleştirilmiş. Toplamda 4 tanesi yanlış yerleştirilmiş. Cevabım D oldu. Devam ediyorum. Kök 1800 sayısının yaklaşık değerini bulmak için aşağıda hangisinin yaklaşık değerini bilmek yeterlidir. Şimdi şöyle yapacağız. Kök 1800. Ben bunu şöyle yazacağım. 18 çarpı 100 diye yazarım. Onu da 2 çarpı 9 çarpı 100 diye yazarım. Neden öyle yazdım? 9 3'ün karesi olduğu için 3 diye çıkacak. 100 10'un karesi olduğu için 10 diye çıkacak. İçeride bir tek 2 kaldı. Yani bu ifade 30 çarpı kök 2. Bunun yaklaşık değerini bilmek için 30'u biliyorum zaten. Şu kök 2'nin yaklaşık değerini bilirsem bunun yaklaşık değerini bulurum. Yani sadece kök 2'yi bilmem yeterli. Cevabım A oldu. Verilen semboller birer pozitif tam sayı. Buna göre bunun en büyük değeri. Şimdi bunun en büyük değeri için şu ortak olan kısmı en küçük seçeceğim. İkisinde de yeşil sembol ortak ya. Şimdi pozitif tam sayı dediği için bunları en küçük 1 1 seçerim. Sayılar birbirine uzak olacak ki toplamları en büyük olsun. 1 1 seçersem kırmızı 6 olur. Şuradaki mor da 8 olur. O zaman 6 artı 1 artı 8 olacak. Topladığım zaman burayı bu toplam 15 yapacak. Cevabım C oldu. Devam ediyorum. Yukarıdaki sayı doğrusuna demiş. Eksi 2 eksi 1 arası 2 eş parçaya. Eksi 1 0 arası 3 eş parçaya. Ve 0 1 arası 4 eş parçaya. 2 3 arası 6 eş parçaya bölünmüştür. Buna göre verilen işlemin sonucu. Şimdi A dediğim ne? Şimdi eksi 1 ile eksi 2 2 eş parça bölünmüş ve A işaretlenmiş. Bu tam ikisinin ortası. Yani eksi 1,5 diyebilirim buna. O da eksi 3 bölü 2 yapar. Eksi 3 bölü 2 direkt toplayıp 2'ye de bölebilirim. Tam ortası olduğu için. Şimdi burası ne? 3'e bölmüşüm 0 ile eksi 1 arasını. Yani normalde 0 ile eksi 1 arasını 3'e böl. Her biri eksi 1 bölü 3 birim sola doğru gidecek. Yani buradaki 1, 2, 3 birim ya. İşte şurası B dediğim eksi 1 bölü 3. Diğer nokta eksi 2 bölü 3 olacak. Zaten eksi 3 bölü 3 eksi 1'in kendisi. O zaman B dediğim eksi 1 bölü 3. A eksi B. Eksi 3 bölü 2 eksi eksi 1 bölü 3. Şimdi bu A eksi B'yi yazdık. Bölü C artı D.
Şimdi 0 ile 1 arasını 4 parçaya bölüyorum. 0 bölü 4, 1 bölü 4, 2 bölü 4, 3 bölü 4 olur. Yani 1'i 4'e bölünce her bir aralık 1 bölü 4 olacak. Üçüncü çizgi olduğu için burası 1, 2, 3, 3 bölü 4'e denk geldi. O zaman C yerine 3 bölü 4 yazdım. Artı D dediğim 2 ile 3 arasını 6 parçaya bölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 2 ile 3 arası 1 birim. 1'i 6'ya böldüğümde her biri ne olacak? 1 bölü 6 olacak. Ama burada 2 ile başlıyor. 2'ye 1 bölü 6 ekleyeceğim. Yani D dediğim aslında 2 artı 1 bölü 6 mı oldu? 1 bölü 6. Bu da kaç yapacak? 12 artı 1 13 bölü 6 yapar. Burası önemli. 2'ye 1 bölü 6 ekledim. Bu da 13 bölü 6 yaptı. Şimdi burayı toparlayacağım sadece işlemi yaptıktan sonra. Şimdi eksi 3 bölü 2 artı 1 bölü 3 olacak burası. Eksi 3 bölü 2 artı 1 bölü 3 bölü şurası şöyle yapayım. Burada direkt payda eşitleyeyim. Şuraya 3 ile şuraya 2 ile çarpayım. 3 kere 3 9. 2 çarpı 13 26. 26 9 daha 35 bölü 6 kere 2 12. Paydam 12 oldu. Şimdi şurayı da payda eşitliyorum. Şurayı da 3 ile 3'ü de 2 ile çarptığım zaman 3 çarpı şurası neydi? Eksi, birincisi eksi 3 bölü 2 şurası. 3 çarpı eksi 3 eksi 9. 2 kere 1 2. Eksi 9 artı 2 eksi 7 bölü 6 bölü 35 bölü 12. Neydi bölme işleminde? Eksi 7 bölü 6 birinciyi aynen yazacağım. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. 32 bölü 30, 12 bölü 35 olacak. Burada sadeleştireceğim. 6 ile 12'yi sadeleştirdim. 12 bölü 6 2 yapar. 7 ile 35 sadeleştirdim. 7'yi 7'ye böldüm 1. 35'i 7'ye böldüm 5. Bir kere önünde eksi kaldı. Eksi 2 kere 1 2. Yukarısı aşağısı 1 kere 5'ten 5 oldu. Eksi 2 bölü 5 oldu. Cevabım D oldu. Devam ediyorum. 10. soru. Aşağıda verilen eşit parçalara ayrılmış şekillerin her birinde boyalı kısmın tüm şekle oranı bir kesir ifade etmektedir. Yani boyalı kısmın tüm şekli oranı. Şurada 3 tane boyalı kısım var. Tüm şekil 6 parça. Öyle burada bunu demeye çalışmış aslında. 3 bölü 6 mı olacak bu ifade? 3 bölü 6 olacak. O zaman burada kesirin değeri ne? 1 bölü 2. 3'e 6. Şuradaki kesirim ne? 1, 2, 3 parça boyalı. 3 parça boyalı. Toplam 2, 4, 6, 8 parça var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Parça parça düşünce 3 bölü 8. Şuraya geldik. Her biri bir kare. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi boyalı. Toplamda 4, 8, 12 kare var. 4 kere 3'ten 5 bölü 12. Burada 2, 4, 6 parça var. İkisi boyalı. 2 bölü 6. 1 bölü 3 diye de düşünebilirim bunu. Şurası ne olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 2 bölü 5. Şimdi kesirlerden hangisini istiyor benden?
Büyük olanı istiyor. Doğru mu? İster payda eşitlerim, ister eleyerek giderim. Ya nasıl eleyerek giderim? Şimdi en büyüğü seçeceğim ya. Burada 1 bölü 2 var. Burada ne var? 1 bölü 3 var. Hangisi daha büyük? 1 bölü 2 daha büyük. 1'i 2'ye bölünce daha büyük bir sayı elde ederim. Şimdi buradan burası gitti. Şimdi diğer sayıları yazıyorum bak. Bir tane eledim en azından. 1 bölü 2, 3 bölü 8. Doğru mu? 1 bölü 2 ile 3 bölü 8'i karşılaştıralım. Burayı 4 ile çarparım. 1 bölü 2 demek 4 bölü 8 demek. Diğeri 3 bölü 8. Hangisi daha büyük? 4 bölü 8, yani 1 bölü 2 daha büyük. 3 bölü 8'i de eledim. Şimdi elimde ne kaldı? 1 bölü 2 hala duruyor. 1 bölü 2. 5 bölü 12'yi alalım bu sefer. Şuradaki 5 bölü 12. 1 bölü 2'yi 6 ile çarptığım zaman 1 bölü 2 6 bölü 12 demek. Diğeri 5 bölü 12. 6 bölü 12 daha büyük. Yani hala 1 bölü 2 daha büyük oldu. Son olarak 1 bölü 2 var. Bir de 2 bölü 5 var. Şu ikisi kaldı. Birinci şekilde beşinci şekil. Şimdi 1 bölü 2 5 ile çarparım. 2 bölü 5'i de 2 ile çarparım. 1 bölü 2 demek 5 bölü 10 demek. 2 bölü 5 demek 4 bölü 10 demek. Hangisi daha büyük? 1 bölü 2 yine daha büyük, 5 bölü 10. Bu da gitti yani. En büyük kesirim şekil 1'de oldu. Cevabım A oldu. Devam ediyorum. Aşağıdaki sayı doğrusunda 0, eksi 1 0 arası 4 eş parçaya bölünmüş. Yani eksi 1 bölü 4'ten başlayacağım. İşte burası eksi 2 bölü 4. Hatta eksi 1 bölü 2 yazayım eksi 2 bölü 4'e. Şurası da eksi 3 bölü 4 olacak. Tamam. Diğeri de 0 1 arası 6 eş parçaya. Yani her 0 1 arası 1 birim 6'ya böldüğüm zaman burası 1 bölü 6, 2 bölü 6, 2 bölü 6 pardon. 3 bölü 6, o da 1 bölü 2 yapar aslında. 4 bölü 6, C dediğimde 5 bölü 6. 5. çizgi olduğu için. Şimdi buradaki işlemin sonucunu istiyor. A dediğim eksi 3 bölü 4. Eksi B eksi C. B dediğim 1 bölü 6 eksi C dediğim 5 bölü 6. Yani burası aslında şu mu oluyor? Eksi 3 bölü 4 eksi 1 eksi 5 eksi 4 bölü 6. Sadeleştirme de yapabilirim ya da direkt şöyle yazacağım. Eksi 3 bölü 4 eksi çarpı eksi artı 4 bölü 6. Şimdi payda eşitleyeceğim. Şurayı 6 ile, hatta direkt 12 ile eşitleniyor. 6'ya gerek yok. Şurayı 3 ile 12 ile eşitlerim. Şurayı 2 ile çarparım. 3 çarpı eksi 3 eksi 9 artı 4 çarpı 2 8 bölü paydam 12 oldu. Yani eksi 9 artı 8 eksi 1 bölü 12 oldu. Cevabım B oldu. Geçtim bu testin son sorusuna. Şimdi burada bir işlem verilmiş. Kök A artı kök B. İçindeki AB kök A artı kök B diye verilmiş. Yani o zaman buradaki kısım kök A artı kök B eşittir 3. Aşağıda ise kök A artı kök C eşittir 4.
En aşağıda ise kök B artı kök C. Yani B, C deyince buradaki A yerine B, B yerine C yazıyorum. Kök B artı kök C olacak burası tabii ki. Eşittir 5. Bunları taraf tarafı toplayınca 2 tane kök A, 2 parantezinde kök A artı kök B artı kök C gelecek. Yani her birinden 2 tane var. 2 kök A, 2 kök B, 2 kök C. 3, 4 daha 7, 5 daha 12. Her tarafı 2'ye böldüğümde kök A artı kök B artı kök C eşittir 6 bulundu. Her tarafı 2'ye böldüm. Zaten bundan sonrası kolay. Neden? Kök A artı kök B 3'müş. Kök A artı kök B 3 ise o zaman kök C dediğim buradan geri kalan 3'e eşit olacak. Toplam 6 ya. Yani C dediğim 3'ün karesi 9 olacak. Kök 9 3 yapar. Onun dışında kök A artı kök C 4'müş. Kök A artı kök C 4 ise kök B dediğim 2 olur. Kök B'yi buradan 2 bulurum. Şurada yerine yazdım. Kök A artı kök C yerine 4 yazarsam. Yani B dediğim 4 oldu. Son olarak kök B artı kök C. Burası da 5'miş. O zaman kök A dediğim 1 olur. Toplamı 6 olacaksa. Yani A dediğimde 1 olur. Karekök 1 1 yapar. A artı B artı C. A'yı 1, B'yi 4, C'yi 9 buldum. 1 artı 4 5, 9 daha 14. Cevabım E oldu. Zaten altta da cevap anahtarım var. Bu testi de bitirdik. Şimdi diğer kısma geçeceğiz. Toplama çarpma özelliklerine, gerçel sayılardaki özelliklere geçeceğiz. Ama diğer videoda geçeceğim ona. Diğer videoda görüşmek üzere.